Evet değerli öğrenciler, sınavlarda başarı için öncelikli olarak test tekniklerini iyi bilmemiz gerekiyor. Test teknikleri o kadar etkili ki eğer biz soru bankası çözümünden deneme sınavlarına, yapmış olduğumuz sınav öncesi tüm antrenmanlara kadar test tekniklerini öğrenmiş olursak sonraki süreçte değerli arkadaşlar bu gerçek sınavda da bizim hızımızı artırıyor. Hızımızı artırdığı için de gerçek sınavda da bize oldukça zaman kazandırıyor. Ve test teknikleri öğrenmenin ya da test tekniklerinde etkili olmanın birinci yolu hep anlatılır, klasiktir. Soru kökünü iyi okuyacaksınız ve olumsuz ya da olumlu cümlelerin altını çizeceksiniz. Sonra maddelere geçtiğinizde alt maddelerde bulmanız gereken bilgiye ulaşırken o taramış olduğunuz kısmın önemli olarak altını çizdiğiniz kısımları kullanarak seçeneklerin içerisinde doğruyu değil, en doğruyu bulacağız. Çünkü bizden istenen bütün e, sorularda, testlerde genelde arkadaşlarımızın düştüğü yanlış şu. Seçenekleri okuyor, A, B, C seçeneğini diyor ki evet bu doğru, hemen işaretliyor. Oradan kaçınacağız. En doğru cevabı bulana kadar tüm seçenekleri okuyacağız ve içerisindeki en doğruyu bulduktan sonra işaretleyeceğiz.